Makyaj malzemesi.
Makyajı.
Makyaj bence.
Makyaj malzemeleri.
Makyaj bizim vazgeçilmez.
Alkol.
Alkol.
Merhabalar, bugün kadınların ve erkeklerin paralarını en çok ne için harcadığını soracağız. B M W ve B M W, yine B M W diyorum. Bakalım ne cevap verecekler. Geçmeden hadi videoya geçelim. Sizce kadınlar en çok paralarını ne için harcarlar?
Makyaj malzemesi.
Ee, erkekler peki?
Eğlence.
Nasıl eğlence mesela?
Gezip tozma falan, arkadaşlarla buluşma.
En sevmediğim konu bu ya.
İhtiyaçlarına göre harcama yaparlar kadınlar.
Kadınlar para harcamak için doğmuş zaten.
Gerektiği yerde. Harcam gerektiği yerde gerekiyorsa harcama yaparlar.
Yalan ya, kocaman bir yalan.
Her yer olabilir bu.
Hayır hayır hayır. Öyle bir şey olabilir mi?
Her yer olabilir. Gereksiz bir harcama yoktur bence.
Her şey harcıyorlar. Evet, ne varsa işte onu harcıyorlar.
Hayır.
Her şeye.
İhtiyaç onlar bir kere.
Değil mi? İhtiyaç, ihtiyaç dahilinde.
Hayır hayır, taraf tutuyorlar, objektif değiller.
İhtiyaç dahilinde harcıyoruz tabii.
Tamam, peki erkekler sizce hani en çok böyle boşa para harcadığı şey ne?
Hayır, harcamazlar erkek.
Erkekler de harcamıyor, evet, ne yazık ki.
Evet.
Biraz zor harcıyorlar bence.
Kadınlardan bize kalırsa işte biz de öyle.
Erkekler erkekler çok harcamıyor bence.
Dişimizden tırnağımızdan arttırıp kadınların anca işte sonra işte kalanlar bize.
Kalanlarla harcama yapıyorlar.
Erkekin cevap verse erkekler niye para harcıyor?
Erkekler neye para harcıyor oğlum?
Ayakkabı, kızlar da makyaja harcıyor.
Kızlar makyaja.
Evet.
Doğru. E, makyaj bizim vazgeçilmezimiz değil mi oğlum?
Alkol.
Başka?
Yani eğlence.
Peki neden sizce bunları harcıyorlar mesela?
Ee, onlar da mutluluk arıyorlar sanırım. O yüzden olabilir.
Peki kadınlarda nasıl?
Bay bayan aslında fark etmiyor. Şimdiki ne- nesil insanların e, hayat görüşünün bu olduğunu düşünüyorum. Yani geneli böyle.
Yani kadınlarda alkol
Ama ben bunların içinde <laughs> değilim, onu söyleyeyim.
kadınlar da alkol için mi harcıyor paralarını daha çok?
E, harcayan kısım çoğunlukta diye düşünüyorum. Yani şuradan bakın, nereye giderseniz gidin. E, yani her yerde e, vardır.
Makyajı.
Sizin karınız.
Ya benim eşim boşa harcamaz.
Erkekler peki?
Ya erkekler de evi için, çoluk çocuğun har- için harcar. Bizler öyleyiz yani.
Alışveriş. Makyaj malzemeleri, kıyafet.
Peki erkekler?
Erkekler oyunlar, boş şeyler genel olarak.
Siz en çok ne için harcıyorsunuz?
Spor.
Giyim için. Bir de makyaj bence.
Başka bir şey yok mu böyle hani faydalısı dokunabilecek bir şey falan?
Yani kadınlardan onu beklemiyorum.
Peki erkekler ne için harcar?
Erkeklerin neye harcadığını ben bile bilmiyorum ya gerçekten. Boş harcıyorlar yani.
Siz mesela ne için harcıyorsunuz?
Yani ne bileyim, eğlenmek için harcıyorum ben genelde. Arkadaşlarımla aktiviteler için harcıyorum.
Bu konu biraz göreceli bir kavram. E, ailesi için harcayanlar da var. Mesela benim eşim ayrı bir şey yapmaz. E, birlikte karar veririz, birlikte harcarız. Ama tabii ki kendi ekonomisini, kendi şeysini yapanlar, kendi e, Bütçesini yapanlar ya da kendi ihtiyaçları için harcayanlar, kendi ayrı yaşayanlar var mesela. Onlar kendi şey yapıyorlar. Yani karar veremem ona, daha çok e, bayanlar karar verir yani.
Peki erkekler daha çok ne için harcar?
Erkekler de yine aynı şekilde e, özellikle aile kurmuş olanlar e, çok böyle keyfi harcamalar yapmamalı ya da keyfi şeyler olmamalı. E, tabii yani ailesi için harcamaları veya ailesi için harcanan paralar daha doğru olur diye düşünüyorum.
Siz en çok ne için harcıyorsunuz?
Biz en çok ne için harcıyoruz? Tabii ki ödemelerimiz var, ailemizin ihtiyaçları var, e, arabamız var. Yani bunlara gidiyor bizim aldıklarımız da.
Şimdi ne, ne için de harcıyorum ben bilmem ki.
Mesela siz en çok ne için harcıyorsunuz paranızı?
Ev için, ihtiyaç için,
Peki kadınlar sizce ne için harcar?
elbise için, giyecek için <laughs> ya o, odur yani.
Ya herkesin kadından kadınına değişir. Giyim üzerine diyeyim.
Başka? Tamam.
Makyaj olur.
Peki erkekler sizce ne için harcar?
Genelde rutin sigara, e, kahve alışkanlığı olanlar, kahve falan.
Peki siz ne için harcarsınız?
Ben pek gereksiz yere para harcamam yani.
Yok, en çok mesela ne için harcıyorsunuz? Gereksiz olması gerek.
En çok giyim diyeyim yani.
Alkol,
Peki kadınlar?
kıyafet, makyaj. Elbet vardır mesela araçlar için. E, Araçlara daha çok ilgileri var erkeklerin.
Peki boşa harcama yaptığı şeyler var mı?
Yani bana kalırsa alkolle sigara yaptığı şeyler boşa zaten. Onun haricinde bu göreceli.
Ve videomuz bitti. Her zamanki gibi. <laughs> Beğendiyseniz beğenin yani, ne diyeyim. Siz hani en çok paranızı ne için harcıyorsanız, harcıyorsunuz, harcıyorsanız, so, yine <laughs> harcıyorsunuz, harcıya, har, orijinalini unuttum bir dakika. Ha, harcıyorsunuz işte, tamam. Ee, siz en çok paranızı ne için harcıyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.